Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam tutan bir vişne reçeli tarifi vereceğim. İnanılmaz lezzetli ve muhteşem bir kıvamı oluyor. Kesinlikle deneyin derim size. Hazırlamaya başlayalım. Şöyle beş kilo vişnem vardı. Vişnelerimin sapını falan ayırdım. İyice yıkadım. Şöyle süzgece aldım. Süzüldükten sonra vişnelerimi hazırlamaya başlayacağım. Vişnelerimin çekirdeklerini tek tek çıkartacağım. Ben böyle e, parmaklarımla bastırıp şöyle çekirdeklerini çıkartıyorum. Hafif ezdikten sonra çekirdeği zaten böyle çok rahatlıkla çıkıyor. Yani bildiğiniz bir yöntem varsa ya da e, rahat yapabildiğiniz bir yöntem varsa onları da kullanabilirsiniz. İster pipetle, ister böyle çengelli bir iğneyle nasıl çıkarmak istiyorsanız öyle bütün çekirdeklerini çıkartıp ayıklayın. Vişnelerim hazır. Hepsini böyle tencerenin içerisine aldım. Görüyorsunuz bayağı da bir suyunu saldı. Şimdi üzerine şekerini ekleyeceğim. beş kilo e, vişne için toplamda iki buçuk kilo şeker kullanacağım. Yani yarı yarıya kullanacağım. Çünkü çok fazla sulu olmasını istemiyorum. Daha böyle taneli bir reçel olsun istiyorum. Daha böyle sulu olsun istiyorsanız birebir ölçülerde kullanmanız gerekiyor. Hatta tane oranı az olsun istiyorsanız bir kiloya bir buçuk kilo şeker kullanabilirsiniz. Bu arada vişnenin ekşiliğine göre de şeker miktarını arttırabilirsiniz. Normalde ben bir gece bekletirim ama bu sefer çok beklemeyeceğim. Çünkü vişneler zaten suyunu bayağı saldığı için kapağını kapatıp bir iki saat boyunca böyle bekleyeceğim. Bütün şeker hepsi zaten böyle alttakiler erimeye başladı. Üsttekileri de böyle bir kaşık yardımıyla karıştırıp erimesini sağlayacağım. Dediğim gibi beş kilo vişneye iki buçuk kilo şeker kullanacağım. Sulu olmasını istiyorsanız birebir ölçülerde yapın. Hatta daha az taneli ve bol sulu olsun istiyorsanız bire bir buçuk oranında hazırlayabilirsiniz reçelinizi. İyice bir karıştıracağım, böyle bütün şekerleri erisin. Bu arada yaparken kesinlikle büyükçe bir tencere kullanmanız gerekiyor çünkü pişiyor. Ee, baloncuklar falan oluşuyor, böyle köpükler oluşuyor. Onun için büyük bir tencere kullanmanızı öneririm size. Ocağın en büyük gözüne aldım ve e, harlı ateşte pişirmeye başlayacağım. Harlı ateşte çok daha böyle çabuk kıvam alıp daha çabuk hazır olacaktır. E, bayağı da çok olduğu için böyle çok böyle saatlerce beklemek istemiyorum. Onun için harlı ateşte pişiriyorum. Böyle kaynamaya başladığında görüyorsunuz kabarıp böyle köpürmeye başladı.
Şöyle kaynamaya başladıktan sonra içerisine e, tereyağı ekleyeceğim. Tereyağı onun köpürüp kabarmasını engelleyecektir ve de daha parlak görünmesini sağlayacaktır. Tereyağımı da ekledim. Şöyle iyice karıştırın. Bir iki dakika boyunca böyle karıştırarak bekleyin ki yağ böyle her tarafına işlesin. Köpürmekten artık vazgeçsinler. Köpürmeyi bıraksınlar. Böyle görüyorsunuz artık köpürmüyor. Rahatlıkla reçelinizi hazırlayabilirsiniz. Çünkü köpürdüğünde taşıp dökülme ihtimali de oluyor. Yaklaşık bir saat boyunca kaynatıyorum. İndirmeye yakın içerisine bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Şöyle iyice bir karıştırın. Burada bir kaseye bir miktar alacağım suyundan. Dolaba alacağım, iyice soğuduktan sonra kıvamını daha iyi anlayabilmek için. Çünkü sıcakken zaten böyle cıvık, sulu görünüyor. Ee, soğu, soğuyunca böyle tam bütün kıvamını öyle anlayabiliyoruz. Onun için kaseye bir miktar alacağım ve buzdolabında biraz bekletip soğumasını sağlayacağım. Kaseme bir miktar suyundan alıyorum. Buzluk bölümünde bir iki dakika boyunca bekletin, iyice böyle bir soğusun. Ondan sonra kıvamını e, bakacağız nasıl olduğuna. Buzlukta böyle bekledi biraz, şu an e, koyulaştı ama tam iyice bir koyulaşmadı. Biraz daha böyle cıvık görünüyor. Ben biraz daha kaynatacağım. Bir on on beş dakika boyunca kaynatacağım. İyice böyle istediğim kıvama gelsin. Ondan sonra ocaktan alıp şöyle gördüğünüz gibi kavanozlara dolduracağım. Dediğim gibi kıvamını nasıl istiyorsanız ona göre ayarlayın. Yani bir miktar alıp buzdolabına kaldırın ki soğuysun iyice. İyice soğuduktan sonra daha böyle kıvamını net olarak anlayabilirsiniz. Çünkü sıcakken anlaşılmıyor cıvık olduğu için. Soğuyunca böyle kendini toparlayıp koyulaşmaya başlıyor. Kavanozlarımın içerisine dolduruyorum. Şöyle bol taneli olduğu için önce tanelerini kaşık ile alıp ekliyorum. Daha sonradan ee, kepçe ile üzerini dolduruyorum. Sıcak sıcak dolduruyorum ki böyle kapağımı kapattığımda vakumlansın. Ee, iyice böyle hava almasın. Dışarıda rahatlıkla bekletebilelim diye. Eğer falan, hava falan alırsa çok çabuk böyle küflenip bozulabilir. Onun için sıcak sıcak ekleyip e, kapağını sıkıca kapatıp hava almayacak bir şekilde şöyle serin bir yere bırakacağız.
Bütün reçellerim hazır, böyle görüyorsunuz. üç tane kavanoz e, reçel elde etmiş oldum. Bir miktar da arttı. Böyle e, kaseye aldım. Kapaklarını sıkıca kapatın. İyice böyle soğuyuncaya kadar bırakıyoruz. Soğuduktan sonra daha böyle kıvamını anlıyorsunuz. Bir gün sonraki hali böyle. Bir gün bekledikten sonra iyice böyle soğudu zaten. Tam böyle kıvamı anlaşılır bir şekilde oluştu. Şöyle biraz kaseye alıp göstermek istiyorum size. Yani lezzeti gerçekten muhteşem. Rengi inanılmaz. Ev yapımı doğal vişne reçelimiz hazır. Yani içinde herhangi bir katkı maddesi yok. Herhangi bir şey yok. Tamamıyla evde yapıyoruz ve muhteşem lezzetli oluyor. Kesinlikle denemeniz gereken bir vişne reçeli tarifi. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.